X bir tam sayı olmak üzere yukarıda iki tane önerme verilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? X eşittir eksi 5 için p eksi 5'in doğruluk değeri 1 olarak verilmiş. X yerine eksi 5 yazdığımızda eksi 1 büyüktür 0 olacaktır. Bu ifadenin doğruluk değeri yanlıştır. 1 değildir. Q önermesinin doğruluk kümesi eksi 3 ve 7'den oluşuyor denmiş. Q önermesinin bir tane doğruluk değeri vardır. Yanlıştır. C seçeneğinde P'nin değil ifadesi bazı x'ler x artı 4 küçüktür 0 denilmiş. Ancak değilinde x artı 4 küçük eşittir 0 olması gerekiyor. Burada da bir hata yapılmıştır. D seçeneğinde P veya Q'nun parantez değili alınmış. P'nin değili her x, x artı 4 küçük eşittir 0'dır. Doğrudur. Burada bir hata yoktur. Ara işareti V'dir. Q'nun değili alınmıştır. Her x için x eksi 2 eşittir 5 denilmiş. Burada eşit değildir ifadesi alınması gerekiyor. Yanlıştır. E seçeneğinde P'nin değil ise Q'nun karşıtı isteniyor. Karşıtlarda sağ ve sol taraf yer değiştiriyordu. Yani Q ise P'nin değil olacaktır. Q önermesi için şu ifade kullanılmış. Bazı x'ler x eksi 2 eşittir 5. Aynen Q ifadesi yazılmış, doğrudur. Ara işaretimiz isedir. Doğrudur. P'nin değili alınmış. Her yerine bazı kelimesi geçmiş. X eksi 4 küçük eşittir 0 denilmiş. Bu da doğrudur. O halde doğru cevap E seçeneğidir.